Merhaba, hoş geldiniz. Ortak canlı yayınıma misafirim var bugün. Bakalım ortak canlı yayınıma kim gelecek? Şimdi ortak canlı yayınıma konuğum bekleniyor. İnşallah görür, biliyordu davet vereceğimi. Beğeni yapmayı unutmayınız. Ekranım neden karardı onu da anlamış değilim. Oo, canım gelmiş.
Evet.
Ben ki arama yapmıyor diyorum.
Merhaba canım, geç mi kaldım?
Senin davetini almadığımı gördüm.
Ben de diyorum ya, beni diyorum kim aradı diyorum. Normal aramalara bakıyorum, göremiyorum. Bir baktım Instagram'daymış. Nasılsın canım?
Link attım. Ne yapıyorsun? İyisin, sesin çok az geliyor.
Neden öyle oldu?
Bilmiyorum, mikrofon mu kapalı acaba?
Aşkım ben seni hiç göremeyecek miyim? Önceden karanlık da olsa görüyordum.
Kaldı ya. Bilmiyorum. Birden öyle ekranı kaptı.
Anladım.
Bir olmadı. Yani şeyle de oldu böyle, Ahmet'le de oldu. Resim çekip kaldı. Yine ekran karartılınca böyle
Anladım. Ne yapıyorsun? Ne yaptın bugün?
açılmıyor şu an görüntü. Ben seni aradığım için ben de böyle siyah kaldı.
Tekrar mı yapalım? Yok, bilmiyorum ki ben anlamadım nasıl olunca. Ben çıkınca düzelir mi acaba?
Yine masanın üstünde duruyordu.
Hı.
Çekmiş resmi bırakmış böyle. Bir çiçek bir şey koyamadım önüne.
Anladım. Şekerim, çatımızda iki kişi var. Bir kişi beğeni yapmış. Ben oradan buradan yazıları okuyamıyorum.
Evet.
Sen okuyabiliyor musun?
Yorumları ben de okuyamıyorum. Nereye gitti yorumlar?
Aa, dur bakayım diğer yerden, diğer telefondan bakayım ben.
Oldu ama dur bakayım.
Sürpriz hayat. Bir iş yapalım dedik. Elimize yüzümüze mi bulaştırdık? Evet, çatımız iki kişi.
Görüyor musun sen?
Sürpriz.
Sesin de hiç şey oldu.
Yok şey yok. Kimse yorum atmamış hayatım. Ha, canlı insan geldi.
Ha,
Görüyorum ben.
tamam ben de gördüm.
Hmm.
İyi yayınlar demiş. Teşekkür ederiz canlı insan. İyi yayınlar. Dur ya şu ekran beni mahvetti. Sen bir bak yayına, ben gelirim.
Evet, canlı yayın gelmiş. Kimler kimlerle beraber demiş. Canlı insan hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Aa, Müzeyyen abla demiş. Evet Fadimeciğim, ben Müzeyyen. Hoş geldin. Teşekkür ederim.
Ayarlayayım bunu. Bu böyle olmayacak ya. Hem ekranda şey oldu. Tekrar mı yapalım? Ne yapalım?
Allah bilmem sen nasıl istersen hayatım, ben sana uyarım. İstersen tekrar baş.
Detay da olmuyor. Gel bana biliyor musun? Şu an ben senin sesini hiç almıyorum.
Tekrar başlayalım. Abla hayırlı akşamlar demiş. Stressiz hayat gelmiş.
Tekrar.
Tamam arkadaşlar, canlıyı kapatıp tekrar açacağız. Bir yere gitmeyin. Biraz sıkıntı oldu, tamam. Bu arada da ben de saçımı düzelttim. Ne bu ya? Saçımı taramadan gelmişim buraya. Hadi öpüyorum seni.
Biz tekrar açalım o zaman. Arkadaşlar kusura bakmayın, bekliyoruz sizi.
Hemen geliyoruz arkadaşlar.
Evet. Kapatıyoruz.
Tamam.
Sonlandırdık.